Gençler, güzel bir ÖSYM tadında soruyla karşınızdayız. Sorumuz T Y T Matematik Paraf yayınlanan Mor kitabından bir soru. Şimdi sorumuzda A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere mutlak değer x artı a eksi mutlak değer x eksi b ifadesini alabileceği iki üzeri on yedi artı bir tane tam sayı değeri var. Şimdi alacağı tam sayı değerlerini bulabilmemiz için alacağı en büyük değer ve en küçük değeri bulmamız gerekiyor. Bunun için mutlak değerlerin kritik noktalarına bakıyoruz. X artı a mutlak değerini aldığımız zaman x artı a'nın sıfıra eşitliyoruz. X buradan eksi a geliyor. Yani mutlak değerde x gördüğümüz her yere eksi a yazalım. Eksi, eksi a, eksi b. Yani burası eksi, şurayı da eksi parantez alıyor. A artı b. Şimdi a artı b her ikisi pozitif tam sayı olduğu için burada a artı b sıfırdan büyük. Şu mutlak değerin tamamı da sıfırdan küçük olduğu için dışarı işaret değiştirerek çıkacak. Normal işlemimizdeki eksiği yazıyoruz. Şurayı a artı b olarak dışarı çıkarıyoruz. Yani eksi a eksi b. Şimdi aynı şekilde x eksi b'yi sıfıra eşitlediğimizde diğer bir kritik noktamız b noktasıdır. Mutlak değer içerisinde b artı a eksi b eksi b. Burası da mutlak değer b artı a'ya eşit. Şimdi b ve a pozitif tam sayılar olduğu için bu ifade sıfırdan büyük olduğu gibi dışarı çıkar. B artı a. Şimdi ifademizin aldığı en büyük değer a artı b, en küçük değer eksi a eksi b. Şimdi a artı b ve a eksi a eksi b dahil olmak üzere aralıkta kaç tane tam sayı olduğunu bulmak için son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir yazıyorum. Şimdi burası düzenleme yaparsak iki a artı iki b <clears throat> artı bir iki üzeri on yedi artı bire eşit. Artı birler gider. iki parantezinde a artı b iki üzeri on yediye eşitse a ile b'nin toplamı iki üzeri on altı. Şimdi a ile b'nin çarpımının en fazla olması isteniyorsa temel kavramlar konusunda şunu söylemiştik. A ve B farklı olmadığı sürece her ikisini eşit seçersek yani iki a eşittir iki üzeri on altı, buradan da a eşittir iki üzeri on beş. Yani b de iki üzeri on beşe eşit. Şimdi a ile b'nin çarpımı iki üzeri on beş çarpı iki üzeri on beş iki üzeri otuza eşit. Bunu da ikinin küpünün onuncu kuvveti yazarsa sekiz üzeri on elde ederiz. Doğru cevabımız bu olur. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve arkadaşlarınıza önerirseniz memnun olurum. İyi çalışmalar.